Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Koca ayının yapımına devam ediyoruz. Bundan önceki videomuzda başını yapmıştık. Gördüğünüz gibi bacaklarını yaptık. Birleştirdik, gövdesini yaptık. Bunu şöyle şu şekilde dikeceğiz. Bu burun kısmını yapacağız. Alt çenesini, kulaklarını, kaşı ve bir de kolu kaldı. Şimdi kolunun birini ben yaptım. Şöyle şu şekilde dikeceğiz buraya. Diğerini beraber yapacağız. Bu videomda sizlere parmaklarını ip kırmadan nasıl yapıldığını, elini ve kolunu yapacağız. Bu arada arkadaşlar bu şekilde bir tane ip gitti. İkinci ipe başlıyorum. Yani 1,5 ip falan gidecek. Hemen hemen. İkinciyi almanız lazım. İpiniz farklıysa tabi değişir. Benim ipim biraz kalın. Bildiğiniz gibi. Arkadaşlar ip fark etmez. İstediğiniz iple yapabilirsiniz. Kalın olursa biraz daha büyük olur. İnce olursa ipiniz biraz daha küçük olur ama sayı olarak aynı benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. İpin kalınlığı, markası hiç fark etmez. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Evet, elinin yapımına geçmeden önce bana desteklerinizi bekliyorum. Abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. O şekilde bana destek olursunuz. Abone olmak ücretsiz. Herhangi bir ücreti yok. İpimi içinden çektiğim için üzerindekiyle karışmış. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum. Bakın ipimi sabitledim. Sihirli halka da yapabilirsiniz. Ben sihirli halka yapmadığım için bu şekilde başlıyorum. 3 zincir çektim. İpimi sabitledikten sonra 1, 2, 3. yani ilk çektiğim zincirin içine 6 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3 4 5 6. İpimizi kırmadan parmaklarını düzgün bir şekilde yapacağız. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine batıyorum bakın. Burası sıramın da başlangıcı aynı zamanda. Buraya ayracımı takıyorum ki sıramın başı belli olsun. Artma yapmadan 6 tane sık iğnemizi öreceğiz. 3 oldu. 4. Şöyle biraz dış tarafa doğru çeviriyorum. 5 ve 6 tane ördükten sonra yeni sırama başlıyorum. Şimdi küçük parmağını yapıyoruz. Yani bunu kaç sıra öreceğiz? 2, 4, 6, 7 sıra. 2, 4, 6, 8 sırada bunu öreceğiz. 2, 4, 6, 8, 9 sırada bunu öreceğiz. Orta parmağı biraz uzun olması için. En sonda işaret parmağını yapacağız ve ondan sonra da birkaç sıra ördükten sonra baş parmağını yapacağız. İp kırmadan birinden diğerine geçeceğiz. Şu an ikinci sırayı tamamladık. Bunu 7 sıraya tamamlayalım. Artırma eksiltme yapmadan böyle döne döne 6 sık iğnemizi öreceğiz. 7. sırayı tamamlayıp diğer parmağımıza geçeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi 7. sırayı tamamladım. Bakın bu işaretimden öncesini sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 4, 6, 7. 2, 4, 6, 7. Burayı yaparsam 8 sıra olacak. Tam burada tamamladım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 8 sıra öreceğimiz için 8 zincir onun için 1, 2, 3, 4 zincir de öyle çekiyorum, 12 tane. Bakın 1, 2, 3. zincirime yine 6 tane sık iğne yapıyorum.
3, 4, 5 ve 6. İlk yaptığımın tepesine batıyorum. Burası yine birinci sıramız olacak. Sıranın başlangıcı. İkinci sıraya başladık. 6 sık iğnemizi arkadaşlar döne döne yine bu parmakta yaptığımızın aynısı öreceğiz. Onu 7 sıra ördük. Bunu 8 sıra öreceğiz. Şöyle biraz çevirelim. 5, 6. İkinci sıramı tamamladım. 6 sıra daha örelim. Bunu bu şekilde döne döne 8 sıraya tamamlayalım. Evet, 8 sırayı tamamladım. Gördüğünüz gibi bu ondan biraz uzun oldu. Zincirimizde bakın arkadaşlar. İç kısımda kaldı parmağın içinde. Şimdi orta parmağını yapacağız. Bu bir sıra uzun olduğu için 8'li 9 sıra yapacağız onu. Onun için 13 tane zincir çekiyorum. 12 ve 13. Yine 1, 2, 3. zincirime aynı şekilde parmağımızı başlıyoruz. 3, 4, 5 ve 6. İlk sık iğnenin tepesine battım ve burası birinci sıramız. 6 sık iğneyi yine 9 sıra boyunca öreceğiz. İkinciyi ördüm. 3, 4. Şöyle dışa doğru bastırırsak örmesi daha kolay olur. 5 ve bu da 6. sık iğnem.
Üçüncü sıraya başladım. Bunu da 9 sıraya tamamlayalım. Evet, üçüncü parmağını da 9 sıra ördüm. Bakın o da ondan bir sıra uzun oldu. Şimdi diğer parmağımız 8 sıra olacağı için 12 zincir çekeceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu zincirin uzun olması fark etmez arkadaşlar. Kısa olursa şu şekilde çekme yapar. Kısa olmasından uzun olması daha iyidir. Çünkü iç kısımda etrafını dolanacağımız için iç kısımda kalacak. O önemli değil uzun olması. Onu takmayın kafanıza. Bakın 1, 2, 3. zincirime yine 6 tane sık iğnemi yapıyorum. Aynı şekilde birebir aynısı öreceğiz. Sadece bunu da 8 sıra öreceğiz. Şu an 4. parmağımızı yapıyoruz. Bu birinci sıram. Bunu da aynen gösterdiğim gibi 8 sıra örelim. 8 sıraya tamamladım. Şimdi arkadaşlar bakın. Diğer parmağı hemen yanındakine sık iğnemi yapıp birleştirmeye başlıyorum. 1, 2, 3 tane ördüm bu parmaktan. Diğerine geçtim. Arada zincir yok. Sık iğne örüyorum. 2, 3 tane de bu parmaktan örüyorum. Son parmağa geçtim. Bundan 6 tane öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, bakın 6. Bundan da tekrar 3 tane, 3 de diğer tarafında ördük. Toplamda 6'şer tane örmüş oluyoruz. 2, 3 tane de bundan ördüm. Bakın arkadaşlar tekrar 3 tane de bundan öreceğim. Bu battığım yerin hemen yanına batıyorum. 1, 2, 3 tane örüyorum. Diğer parmağa geçiyorum ve kenarda olduğu için 6 tane de bundan örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet, 24 tane sık iğnemiz var. Burası sıramızın başlangıcı olacak. Hepsine tek batarak öreceğiz. Kaç sıra öreceğiz? 2, 4, 4 sıra örüp 5. de diğer parmağımızı yapacağız. Bir sırayı ördük, ikinciye başladık. Parmaktaki 4 sıra boyunca örelim bunu. Hepsine tek batarak artırma yapmadan 4 sıraya tamamlayalım. Evet, buraya geldiğimde 4. sırayı tamamlayacağım. Buraya gelmeden tam şu şekilde ortadan tuttuğumda kenarda baş parmağını yapacağız. Kaç sıra yapmışız onu? 2, 4, 6, 2, 4, 6 sıra öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çektim. 1, 2, 3. zincirime yine bir tane parmak yapacağız. 2, 3, 4, 5 ve 6. Burası yine sıramızın başlangıcı. Bir sırayı ördük. Şimdi ikinci sıraya başlıyorum. 6 sıraya tamamlayalım. 6 sık iğnemizi 6 sıra boyunca döne döne öreceğiz. Artırma yapmadan yine aynı diğer parmakları yaptığımız şekilde örmeye devam edelim. 6 sıraya tamamlayınca da birleştireceğiz. Baş parmağını da 6 sıraya tamamladım. Bakın buradan zincir çektiğimin yanındakinden birleştiriyorum.
Burayı bu şekilde dolanıp parmağın olduğu yere kadar tek örüp gelelim. Burayı dolanıp parmağın olduğu yere kadar ördüm. Bir tane parmaktan işliyorum. İkinciyi parmaktan 6 tane öreceğim. 3, 4, 5, 6. Evet, gördüğünüz gibi artık burası sıramızın başlangıcı. Kaç sık iğnem oldu? Hemen sayıyorum. 31 tane sık iğnem var. Parmakta kaçıncı sıradayız? 2, 4, 5, 6. sırayı örüyoruz. 6. sırayı da hepsine tek batarak bu parmakta içinde bu şekilde dolanarak öreceğiz. 6 ve 7. sırayı da öreceğiz. Yani iki sıra hepsine tek batarak örelim. Evet, 7. sırayı da tamamladım. Parmaklardan sonra birleştirmeyi sayıyorum. 7. sırayı tamamladık. Şu an 8. sıraya başlıyorum. 8. sıraya kesmeyle başlıyorum. Bakın, sık iğnenin benden taraftaki katını aldım. İkisini birlikte almıyorum bu şekilde. Bir katını alıyorum. Öndeki benden taraftaki katını, diğer sık iğnenin de benden taraftaki katını alıp bu şekilde gizli kesme yapıyorum. 1, 2, 3 tane örüp yine bir tane kesiyorum. Tekrar 3 tane örüyorum. Bir tane kesiyorum. Üçüncü kesmemizi yaptık. 3 ördüm. Dördüncü kesmeyi yapıyorum. Tekrar 3 tane örüyorum. Beşinci kesmeyi yapıyorum. 1, 2, 3 örüyorum ve 6. kesmeyi yapıyorum.
Diğer sık iğnelerimi de tek batarak örüyorum ve yine sıranın başlangıcına geldim. Şimdi kestiğimiz sıra bu sıra. Şimdi arkadaşlar hepsine tek batarak burayı dolanıp baş parmağın tam ortaya gelelim. Evet, burayı dolanıp tam buraya geldim. Baş parmağın olduğu yerde bir tane kesiyorum yine. 31 sık iğnemiz vardı. 6 tane kestik. 25 kalmıştı. Şimdi bir tane de daha kestik. Ve 24 sık iğnemiz kaldı. 24 sık iğnemiz kaldıktan sonra artık arkadaşlar bunu kesmeden öreceğiz. Elini bitirmiş bulunmaktayız. Kolunu öreceğiz artık. Ben bir sayayım kaç sıra öreceğimizi. Evet arkadaşlar, 21 sıra daha öreceğiz. Parmaktan sonra toplamda 30 sıra olacak. Biz 9 sıra ördük. 21 sıra daha örüp 24 sık iğnemizi böyle düz bir şekilde hepsine tek batarak öreceğiz. 21 sıra daha örüp toplamda 30 sıraya tamamlayacağız. Evet, 21 sıra tek batarak ördüm. Parmağı birleştirdikten itibaren toplamda 30 sıra oldu. Bakın burada da sıramı tamamladım. İçinden geçirip iki zincirle ipimi kesiyorum. Elyafını doldurabilirsiniz artık. Parmaklarının için arkadaşlar ben çok az bir şey elyaf doldurdum biraz. Ayı eli olduğu için iri görünmesi için parmaklarının. Böyle çok az bir şey doldurabilirsiniz. Şöyle şu şekilde yaparak parmaklarına çok az. Bakın hafiften doldurdum ben. Evet, elini de yaptık arkadaşlar. Gövdeyi yaptık. Gördüğünüz gibi başını yaptık. Şimdi ne kaldı?
Burnunu yapacağız arkadaşlar. Bu alt çenesini, kulakları kaldı. Burası zaten çok kaşı, çok hafiften yapacağız. Küçük bir parça örüp birleştirip dikiyoruz onu. O şekilde arkadaşlar 3 parçası kaldı. İnşallah onu da sığdırabilirsem gelecek videoda bitireceğim. Bir de dikmesini birleştirmesini video yaparım. O şekilde elimizi de tamamladığımıza göre bu videom şimdilik bu kadar. Bana destek olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.